Şu ileriye minik bir köprü yapmışlar sanki. Kedi oradan geçti daha demin. Ben geçebilir miyim acaba? Geçebilirsem bir deneyeyim diyeceğim de. Taşları kırılacak gibi duruyor. Ha yok, geçilir buradan. Geçilir geçilmesine. Çok tehlikeli ya. Başardık. Bir kedi olamıyoruz. Yine DS'yi yine kar. Bunlar ne acaba? Buradakiler mi? Herhalde. Niksar pırasa tohumu. Niksar ne alaka diye. Tokat'ın ilçesi olabilir de. Pırasa tohumu muydu acaba? Yine hoş. Niksar'dan bir şey görmek güzel hissettirdi. Neyse, görüşürüz.